Kimler doktor olmalı derken hayatımda hiç çalışmadığım kadar ders çalıştım. Her sabah artık bu güneş üzerime doğmasın diye diye işe gittim, okula gittim. Hiç kolay değil. Tıp fakültesi dersleri, o okuduğunuz kitaplar gerçekten çok bunaltıcı. Öncelikle istemelisiniz. Bu mesleği mutlaka istemelisiniz. İstemeyen hiç kimse hekim olmamalı. İnsan ilişkileriniz iyi olmalı. Karşınızdaki bir hasta size o an muhtaç. Acısı var, derdi var, sizden çözüm arıyor. Onu sinirlenmemeniz lazım, sabırlı olmanız lazım, onu dinlemeniz lazım. Sizi aracı görüyor, sizden bir umudu sizde, şifası sizde. O nedenle insan ilişkisi iyi olan kişilerin hekimlik mesleğine adım atması lazım.